Hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfırdan Amerika kasıyoruz bölümümüze, videomuza, içeriğimize. Hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm şu an bilmiyorum. Beşinci ya da altıncı her neyse işte oynayacağız arkadaşlar. Bu X P elli beş Çin uçağı değil miydi ya? Bir saniye, ben niye buna gözüm takıldı şimdi? Bu galiba Japonya'da Çin'di. Bir bakalım aklımda kalacağına, değil mi? X P elli beş. Pardon, Çinlerde öyle bir uçak yok. Doğru. Allah Allah. Neyse. Ben ona daha sonra araştırır bakarım. Ee, şey diyecektim. Ben ne diyecektim? Ha. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bir ara geçmek için gördüğünüz gibi kaç uçak istiyor bizden? altı tane uçak istiyor ama aslında altı tane uçak istemiyor. Çünkü bir tanesini açtım şöyle, hatta satın alayım. Para gitsin. Yapacak bir şey yok. Bunu Çin'de F on altı için biriktiriyorum ama basarım. Çok önemli değil. Bakın şimdi dört kaldı değil mi? Aynen. Bunu da açmak üzereyiz. Şimdi videoda bunu açacağız zaten. üç kalacak. Ha, ben şunu açacaktım. Bunu hiç kasmamışım. Ee, bütün kasma işlemlerini arkadaşlar, yani şuraya kadar şu uçakla yaptım. P otuz dokuz N'le gerçekten mükemmel bir uçak. Neden mükemmel bir uçak? Zaten Shorts videosu da attım. Ee, Shorts'ta Sovyet uçağı kullandım. Sovyet uçaklarına çok benziyor arkadaşlar. Zaten bunu da bir ton video atmıştım. Bununla oynayacağım. Aira Cobra değil mi bu? Aynen. Aira Cobra ile oynayacağız. Bunun daha iyi modeli var ama onu ben kullanmıyorum. Ben bunu niye kullanmıyorum? Bundan şeyi çıkartmışlar. yedi altmış iki çıkartmışlar. on iki nokta yedi milimetreyi bin tane yapmışlar. Ha, bu da kullanılır aslında da gerek yok. Hiç uzatmadan savaşa diyorum. Siz de bu sırada arkadaşlar abone olup yorum atarsanız çok ama çok aşırı derecede mutlu bir insana dönüşürüm biliyorsunuz. Hadi bakalım oyuna girelim. Havadan başlatacağım. E şimdi ufaktan düşman uçaklarına yaklaştık. Şöyle bombardımanlar geliyor da. Bu uçakla hiç bombardımana gittiğimi hatırlamıyorum. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Mesafe yakınken. Ölürsek zaten hemen yeni maça başlarız. Sanmıyorum öleceğimizi ama güzel uçak. Harbiden verimli bir uçak. Özellikle otuz yedi milimetre topu beni benden alıyor. Bak şu kardeşimiz Fransız değil mi? Aynen. Bizim Fransa'da kullandığımız uçak. A R ikinin önüne doğru gidelim şöyle. Polis gibi önünü keselim hemen. Şu, şu tarafa doğru. üç kilometre. Vallahi yüksekliğimiz güzel. Yakalarsak on numara olur. Dönüş mü attı lan o? Bombalarını bıraktı. Güzel. Gel bakayım kral. Hop tamam. O paket arkadaşlar. O G G. İnşallah asist olmaz. İnşallah kilimi çalmazlar. Tamam, onun kili bende olur büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Çalabilir. Oğlum bırakın lan, adam düşüyor zaten. Manyak mısınız siz? Şu an aniden şu sağ tarafından bir ağrı girdi. Niye öyle oldu? Bak bak çalmaya çalışıyorlar. Oğlum bıraksanıza kilimi. Manyak adamlar. Terbiyesiz adamlar ya. Şimdi şu tarafa doğru yaklaşalım biraz. Çalamadı değil mi hala?
Patladı mı o? Patladı. Güzel. Kill bana geçti. Çok çalmaya çalıştılar ama başaramadılar. Ha şurada Ju seksen sekiz var. Ben severim bak böyle sürüden ayrılmış insanları. Gel bakayım kral. Sen ikinci olacağım mı? Hatta ben şöyle bir hızlanayım. Anladı şu an başına geleceğini. Dalışa geçti kendisi. Tabii bu seni kurtaracak mı Ju? Hiç sanmıyorum ama. Daha sonradan yükselip bunlara gideceğiz. Ju'ya çok yakınız. P otuz sekiz aslında alırdı onu ama. Yani bayağı bir hızlandık. Çok çok hızlandık. Bakayım P otuz sekiz vurabilecek mi? P otuz sekiz ıskaladı, o zaman bizde arkadaşlar. Ha MiG de varmış. Adam çok güzel dönüş yaptı arkadaşlar. Harbiden mükemmel bir dönüş yaptı yani. Iskalamamız için. Ama şimdiki dönüşümüzde alırız onu her türlü. Şöyle tam üstüne doğru. Gel bakayım kral, gazı da verdim. Artık kurtuluşun yok, sen ölüsün. Tamam, onu, onu da aldık. Şöyle bir dön. MiG üçe gideceğiz şimdi ama önce yükselmemiz lazım. Yoksa MiG üç bizi diri diri yer. MiG üç bayağı yavaş şu an. Hızlı olsa tehlikeli olurdu bizim için ama şu an bir tehlike arz etmiyor. Güzel. Hatta bizim arkadaşı kurtarabiliriz. Bak gel bakayım B F'ye dön. MiG zaten bizi yakalayamaz. Gel bakayım kral. Aynen, aynen öyle dön, tamam mı kral? Onu da aldık. Arkadaşı da kurtardık. Yüksel. Şöyle bir kaçmamız lazım bir saniye. Kaçmamız derken bir uzaklaşmamız lazım. MiG çünkü yakın. Burada şu vardı çok güzel. Şu MiG'e döneceğiz arkadaşlar şimdi. Bakın planlı programla oynayınca killer ne güzel tıkır tıkır akıyor. Ölmezsek çok iyi olacak. Bu MiG ne yapıyor şu an? Ha tamam, MiG adama dönüyor galiba. Yo. MiG vazgeçti. MiG hata yaptın kanki. Ölmeden önce bir kill alsaydın bari be kardeşim. Niye öyle yaptın? Bu gelmiyor. Tamam. Şöyle düzelt kendini çabuk. Çabuk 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 havalan. Yüksel. I on altı var burada. Acayip tehlikeli bir kardeşimize. Ama ona ineriz şimdi. Çünkü tam hizamızda. Gel bakayım. Hadi be. Acayip hızlıydı. Hop. Bura çok tehlikeli bir hal aldı arkadaşlar. Ha, mecbur ineceğiz. Buradan sağ çıkamayabiliriz arkadaşlar. O yüzden vurduğumuzu vurmamız lazım. Sal.
Onu da aldık. Dönmemiz lazım çok acil. Çok acil dönmemiz lazım. U on altı falan çok tehlikeli sıkıyorlar. Hop. Oha. Hop, onlar çarpıştı. Çok manyak bir an oldu orada. Neyse, dört tane uçak öldürdük. Harbiden mükemmel bir olaydı arkadaşlar. iki bin yüz doksan bir puan almışız. Tabi oyunu kazanamayacağız büyük ihtimalle. Çünkü bizden iki kişi var. Şöyle bir bakalım kimler kalmış. Bir bu kardeşimiz, bir de bu kardeşimiz. Kime sıkıyorsun lan? Al onu hadi. F dördün işi değil ya. O seni yer kanki. O, o seni yer. Başka düşman var mı? B F var. Tamam, öldü bu. Neyse oyun bitsin hızlı hızlı da. Bunu da yiyecekler. Bu da Japon bombardıman. Mini bombardıman. Evet, maç bitti arkadaşlar. Kaybettiğimiz için üç bin beş yüz puan geldi ama uçağın açılmasına da bir maç var. Yani muhtemelen bir maç sonra açarım. on bir K'da para geldi. Çok bir şey değil. Kazansaydık ama güzel para gelecekti. Hiç uzatmadan devam. Evet, ikinci maçtayız. Şöyle şu taraftan şu an görünmüyorlar da belki görebilirsiniz. Şurada bir kişi, şurada da bir kişi var. Önce üsttekine mi gitsem mi? Bence öyle yapalım. Ama bizim adamlar da dalışa geçti. Bakalım payımıza ne düşecek arkadaşlar. Böyle yaklaşalım. P otuz sekizler zaten avlayacak bombardımanları da. O yirmi G'ye gitmeyin, onu ben alayım direkt. Aynen. Yani boşuna oraya inip hız kesmeyin kardeşler. Diğerlerini siz alın. Bakalım A yirmi G'yi vurabilecek miyiz? Önüne doğru şöyle dön bakayım. Dön kral. Dön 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 dön. Hadi yavrum. Tamam, onu aldık arkadaşlar. Hemen şöyle hızımız varken yükseliyoruz. Hiç beklemeden. B A iki bize mi geliyor dostlar? Aynen de bize geliyor. Döndük. Bizi bir tık üzdü ama düşüremedi. Güzel. Onu da aldık arkadaşlar. Ama benim uçağım bu şekilde uçmaz arkadaşlar. Neden uçmaz? Kontrollerimi vurdu adam. Base'e yakınken ben gelip konup şunu bir tamir edeyim hemen. Bu şekilde savaşılmaz. Duman çıkıyor bir yerden. Nereden çıkıyor lan bu duman, bir saniye. Ha, yakıt tanklarından da vurulmuşuz arkadaşlar. Hemen girip konduralım. Tamirimize olalım. Evet, ben tamir oldum. Bizden herkes yine her zamanki gibi ölmüş.
Kırılma, kanat kırılma. Sakın kırılma. Kanadımız gitti. Yok. G G. Hemen şuna bir dalış yapalım arkadaşlar. Çok tatlı duruyor kendisi. Şöyle gazı keseceğim. Uçağım gereğinden fazla hızlanmasın. Kanat kırmasın. Şöyle bir değişik dönüşler yapalım. P otuz dokuz Q. İnşallah vuramazsın kardeşim. Pek vurabilecekmiş gibi durmuyor diyecektim. Vurdu. Ya takım çalışması birazcık saçma oldu. Hiç takımsal bir şey yapmadık orada ama. Neyse. Yükselelim. Şimdi şu yaka iniş yapacağız. Dön bakayım. Şöyle inebiliriz. Aynen. O çaktı davayı ama. Hadi be. I L ikiye buradan. Ha, I L iki botmuş. Salla onu. Ver gazı baba. Nerede o yak? Bize mi geliyor? Onu doşladık. Oğlum adam senin peşinde. Sen bana gelme derdindesin ya. Şu yaka gidelim. Hızım gayet yeterli. Vurma şansım çok yüksek. Değil. Sal beni yak. Hadi be. Alırız şimdi. Bence alırız arkadaşlar. Gel bakayım. Özlemiştim uzun zamandır böyle dogfight'ı. İsabet vurduk. Oğlum vurun lan. Tamam. Başka var mı? Bir yerlerde düşman var ama onlar çok yükseklerde. Şöyle bir motoru kıs baba. Görelim kim nerede ne yapıyor, kimin ne. La beş var. La beşe şimdi arkadan yaklaşacağız. Ön kral. Arkadaşlar asist çok önemli değil. Önemli olan orada düşmanı indirmek. Takım oyunu olduğu için oyunu kazanmamız da önemli. Yani asist alınca üzülmeyin. Kaybettiğiniz zaman daha az puan alıyorsunuz da. Şu yak yedi B bana geliyor direkt.
Onu da böyle doşladık. Gel bakayım yak. Bir dogfight'ta alır bizi de. Bakın ne biçim dönüyor ya. Ne biçim dönüyor ya. Çakılacak mı? Tamam, onu, onu ben nasıl vurduysam onu vurmuşum. Güzel. Dogfight'ta aldık adamı. Dönemediği için aldık. Hasar yemiş benden. Bu iyi işaret. Pazara kişi kalmadı düşmanda. Güzel. Bizim bot. La beşi vurdu mu? Vurdu. Kim kaldı lan geriye? bir, iki, üç kişi kalmış. Güzel. Şöyle bir havalanalım. Şu botları da indirelim arkadaşlar. Mermimiz bol zaten şu an. Puan puandır dediğim gibi. sekiz yüz puanımız var. Daha çok puan alalım. Şu bazen sıktığım yere vuramıyorum ya. Çok gıcık oluyorum ya. Şöyle bir yukarı doğru bir dön bakayım kardeş. Gazı da kes. Gel bakayım. Gel babacığa. Oğlum bu nasıl ciddi hasar? Tamam. Buralarda var mı başka düşman arıyorum. Bombardıman var da diğer düşmanlar neredeymiş ya? Bak hep beleş bombalar. Vuracaksınız arkadaşlar. Ama on iki milimetre kaldığı için fazla hasar vuramıyorum doğal olarak. Yapacak bir şey yok. A, B F oradaymış. Şöyle bir dön bakayım kral. yüz on altı mermiyle B F'ye zarar verebilir miyiz acaba? Deneyelim mi? Puan olarak önde miyiz? Önde sayılırız. yüz on altı mermiyle ona pek zarar veremeyebiliriz arkadaşlar. Ama deneyelim. Hatta şöyle yükselelim. Ora lan kim sıkıyor? B F'nin pek umurunda değiliz bu arada. Enteresan. Bizden kimse de yok değil mi buralarda? Ne oluyor lan? Neymiş o? Paladina bilmem ne. Bu yer hedefleri vuran bir kardeşimiz. Bunu arkadaşlar tam vuracak gibi olduğum zaman sıkacağım. Uzaktan sıkmayacağım. Mermim yetersiz. Yani şöyle sıkacağım. Hop mermim bitti. Mecbur buradan topuk.
İnşallah ölürsün kardeşim. <laughs> Beddua okuyarak öldüreceğim. Kardeşim inşallah ölürsün. Bu base'e doğru gidiyorum değil mi? Tamam. Yalnız B P'nin hiç umurunda değil bak. Yere defa vuruyor. Ki şimdi onu alacak arkadaşlar. Böyle izleyelim.
Baskıyı sürdürelim. Zafer yakındır.
Vur ki. Ki yapamadı. Asist gelir diye umut ediyorum. O ikinci olmuşuz. Ben mecburum mermi dolumuna gidiyorum. Gazı da keserim. Oğlum adam hala vuramadılar lan. Ha şimdi vurdular. Asist gelmedi. Yeterli hasarı vuramamışım. Neyse ben bir tamir olayım. Görüşürüz. Tam konacaktım. Oyun bitti arkadaşlar. Düşman takımının da aktif oyuncu kalmıyor. O yüzden gazı ver şöyle, konmaya gerek yok. Tekerleri kapat. Herkes öldü. Bakalım uçağımız açıldı mı? Evet, uçağımız açıldı. P altmış üç A on kaç bir yer uçağı bu? dört nokta sıfır bir yer uçağı. Böylece bunu mecbur satın alacağız. Bunun diğer modelini alır mıyım? Almam herhalde. Bundan sonra da P otuz sekiz Lightning var ama bunu kasmayacağım. Ee, neden bunu kasmayacağım? Çünkü şu sıradan da ilerlemek istiyorum bir yandan. Bunun yerine şu F sekiz F'i açacağız. Onu bir açalım. Savaşçı Horoz. Panchito. Panchito mu lan o? Aynen. Kok. İsmi çok iyi burada. Tamam, bunu açtık. Hatta şu P altmış üçü kassak mesela şuna göre daha mantıklı da arkadaşlar. Şimdi bu sıradan da gitmek istiyorum bir yandan. Çünkü burada F iki H'yi açmak istiyorum. Şu F seksen dörtte Çin'de oynadık zaten. Güzel uçak kastırır. Ama ben farklı uçakları deneyeceğim. Ee, olmazsa zaten bildiğimiz uçakla devam edeceğiz. Yani buna da pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Şurada ne diyor? üç tane daha araç diyor. Tık, zaten bunu iki oyunda açarız. Az önce gördüğünüz iki oyunda hallettik. Yani. Hatta ben bunu değil arkadaşlar. Şu P altmış biri açsam mı acaba ya? Ben P altmış biri, altmış biri kasayım arkadaşlar. Sen şuna geç kral. A'ya inen. Ben burada videoyu sonlandırayım. Şu P altmış birin açılma yakını şey yaparız. Ee, yeni bölümde zaten onu açarız. Yeni bölüme kadar şu kırmızıları ben açarım. Buraya kadar getiririm. Yani söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Bay bay.